Toplumların aynası, geçmişi, tarihidir müzeler. Geçmişten günümüze, eski uygarlıklara, farklı medeniyetlere ışık tutan müzelerimiz sizleri ziyarete davet ediyor. Kültür miraslarımızın yaşayan kültürümüzle iç içe olan müzelerimizde korunarak nesiller boyu geleceğe aktarılması büyük önem taşıyor. Arkeolojik veya etnografik eserlerin sergilendiği dünümüzün aynası müzelerimize yapacağınız her ziyaretle bizi biz yapan değerlerimize bir yolculuk yapacağınızı unutmayın. Tarihi değerlerimizi içinde bulunduran müzelerimiz sizleri bekliyor.